Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli dostlar, bugün Riyâzu's Sâlihîn dersimizde zikrin faziletlerinden ve faydalarından bahsetmeye çalışacağız inşallah. Riyâzu's Sâlihîn kitabımızın bin dört yüz sekizinci hadis-i şerifini işlemeye çalışacağız. An Ebi Hureyre radıyallahu teala anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ebu Hureyre Efendimiz'den rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kelimetani hafifetani alel lisani. İki kelime vardır ki dile hafif, dile ağırlığı yoktur. Gayet kolaydır. Sekiletani fil mizan. Mizanda oldukça ağırdır. Amellerin tartılacağı o mizanda çok ağır basacaktır. Habibetani iler Rahman ve Rahman Teala da çok sever bu iki kelimeyi. Allah katında çok sevimlidir. Subhanallahi ve bihamdihi. Allah'ım senin hamdınla beraberlik yaparak sana hamd etmek ile beraber seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Muhakkak ki sen noksan sıfatlardan münezzehsin ve kemal sıfatlar ile de muttasıfsın ya Rabbi. Subhanallahil azim. Ey büyük olan, azim olan, yüce olan, kudreti çok olan Allah'ım, muhakkak ki sen noksan sıfatlardan münezzehsin. Bu iki kelime dahi olsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kelimelerin ne kadar büyük manalara delalet ettiği, ne kadar faziletli olduğunu bu hadisiyle belirtmiştir. Tabii ki Kur'an-ı Azimuşşan'da zikrin faziletlerine dair çok ayet-i kerime vardır. Bunlardan birincisi وَلَذِكْرُ اللّٰهِ ekber. Allahu Teala zikrin, Allah'ın zikrinin en büyük şey olduğunu belirtmiştir. Her şeyden büyüktür. Nasıl ki Allahu Teala'nın rızası her şeyden üstündür, cennetten bile, cehennemden kurtulmaktan bile üstündür. Önemli olan Rabbul Alemin'in rızasını elde etmektir. Aynı şekilde onun rızasına götürecek zikrini yapmak da her şeyden üstündür. Fezkuruni ezkurkum. Beni zikredin ki buyuruyor Allahu Teala, ben de sizi zikredeyim.
Yine başka bir ayet-i kerimede وَاذْكُرُوا اللّٰهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Allahu Teala'yı çokça zikredin. Eğer böyle yaparsanız muhakkak ki felaha, kurtuluşa erersiniz. Yine başka bir ayet-i kerimede وَالذَّاكِرِينَ اللّٰهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ أَعَدَّ اللّٰهُ لَهُمْ مَغْفِرَةً وَأَجْرًا عَظِيمًا. Allahu Teala'yı zikreden erkekler ve zikreden hanımlar için Allah Celle Celaluhu büyük bir ecir, büyük bir ücret ve mağfiret, bağışlanmak hazırlamıştır. Allahu Teala onları bağışlayacaktır ve onlara büyük bir sevap, büyük mükafatlar cennette hazırlamıştır. Yine başka bir ayet-i kerimede Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran kesira. Ey iman edenler, Allahu Teala'yı çokça zikredin ve sebbihuhu bukreten ve asile. Onu sabah akşam tesbih edin buyurmuştur. Peki bu zikrin, Allahu Teala'yı zikretmenin, ismi Celal ile yani Allah diye zikretmenin, kalp zikrinin veyahut Subhanallah, Elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim farklı farklı zikirler etmenin faideleri nedir? Dünyevi ve uhrevi faydelerinden biraz bahsetmeye çalışacağız. Evvela Allahu Teala'nın zikri şeytanı men eder ve huzurdan kovar. Yine Allahu Teala'nın zikri Rahman Teala'yı kendisini razı eder. Her türlü kaygı, tasa, dert, sıkıntı, yani günümüz tercümesiyle stresi götürür, stresten insanı kurtarır. Yeclibu lil kalbil feraha ve surur. Kalbe mutluluk ve ferahlık katar. Kalbi ve bedeni güçlendirir, kalbi ve yüzü nurlandırır. Ulema, ehl-i sünnet alimlerimiz ve tasavvuf büyüklerimiz bu faydeleri bu şekilde zikretme, zikretmektedir. Faydelerin arasında çok önemli innehu yeclibur rizk. Zikretmek, Allahu Teala'nın zikrini yapmak rızkı temin etmeye yarar. Yani rızkı arttırır, rızkı kendine çeker. Subhanallah, Rabbul Alemin'in elinde olan rızık bile onu zikretmek ile e, çoğalıyor ve onun zikriyle e, kendisine kul onu çekiyor. Yine Allahu Teala kendisini zikreden kula bir heybet ihsan eder. Diline bir tatlılık ve yüzüne de bir aydınlık verir. En önemlilerinden biri Rabbul Alemin'in muhabbetine vesile olur. Rabbul Alemin'in muhabbetine sebep olur. Yine Allahu Teala'nın zikrini yapmak Allahu Teala'ya yaklaşmak faydası verir insana. İnsan ne kadar Rabbini zikrediyorsa ona o kadar yakındır. Hiç şüphesiz aşık maşukunu sevdiği kadar onu zikreder ve ne kadar seviyorsa, ona ne kadar yakın olmak istiyorsa o kadar onu hatırlar ve o kadar ondan bahsetmeyi sever. İşte Allahu Teala'nın zikri de bizim ona ne kadar yakın olduğumuzu gösterir. Allahu Teala'yı zikreden kişi ne kadar onun zikriyle meşgul oluyorsa o kadar ona olan ibadette her zaman onu gördüğü, onun, Allahu Teala'nın onu izlediğinin şuuruna varır ve ihsan makamına ulaşır. Allahu Teala'ya dönmeye vesile olur ve marifet kapılarından, irfan kapılarından kapı, büyük büyük kapılar açar. Allahu Teala'nın zikri Allahu Teala'nın da bizi zikretmesine sebep olur. Yurithu hayatel kalp, kalbi diri tutar, ruhu güçlendirir ve canlandırır. Kalbin paslarından arınmasıdır zikir. Bazı hadis-i şeriflerde bu beyan buyurulmuştur. Yine Allahu Teala'yı zikrettiğimiz müddetçe hatalarımızdan ve günahlarımızdan arındırılırız. Çünkü zikir en büyük hayır hasenat, en büyük sevap kapılarındandır. Yine zikretmek kul ile Allahu Teala arasındaki soğukluk, ıssızlık ve kasaveti, kalp katılığını giderir. Rabbimizle aramızda sıcaklık ve muhabbet meydana gelir. Biz Rabbimizi severiz, sevgimiz artar, ona yakınlaşırız. Rabbimizin de bize olan sevgisi ve dolayısıyla rahmeti artar. Allahu Teala'nın azabından kurtarır zikretmek bizi. İnsanın ruh huzurunu sağlar. Zikretmek aynı şekilde bizi mutlu ettiği gibi bizlerle oturanı, yani zakiri mutlu eder, zakirin oturma arkadaşı, meclis arkadaşını da mutlu eder. Zikir ehli insanlarla oturmak huzur verir, rahatlatır. İnnehu yu'emminul abde minel hasreti yevmel kıyame. Kıyamet günü her türlü hüzünden, gam ve kederlerden kul emin olur Allahu Teala'yı zikretmekle. Yine zikir ile meşgul olmak Allahu Teala'nın zakire ondan istendiğinde en çok ihsan edeceği şeye sebep verir. Yani Allahu Teala'nın büyük hediyelerine sebebiyet verir. Ve en güzeli de zikir ibadetlerin en kolayıdır. En kolay olmasıyla beraber en büyük ve en faziletlilerindendir. Cennette kendimiz için bir filiz, bir fidan dikmeye sebebiyet verir. Allahu Teala'nın zikrini yapmak Ve bu zikre devam etmek yucibul emane minen nisyan. Unutkanlığı da engeller. Unutkanlıktan Allahu Teala zihnimizi muhafaza eder. Çünkü unutkanlık öyle bir musibettir ki dünyevi ve uhrevi işlerimizde bize zarar verir. İşte zikrullah ile meşgul olmak zihnimizi de tertemiz yapacağından unutkanlık da bizden def olur inşallah. Yine zikir hem kabirde hem de dünyada ve sıratta kulun kul için bir nurdur. Gaflet uykusundan uyandırır, gaflete düşmekten muhafaza eder. Ya'dilu itqar riqabi ve nefakatil emval. Allah yolunda mal tasadduk etmeye eş değerdedir. Köle azat etmek gibidir. Sahabe-i kiram bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldiler. Fakir sahabelerdi. Ya Resulallah zehebe ehlud duthuri bil ucur. Zenginler malı götürdüler dediler. Onlar ücretleri hep götürdüler. Çünkü onlar Allah yolunda tasadduk ve infakta bulunuyorlar. Allahu Teala da onlara faziletler, sevaplar, ecir mükafatlar veriyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun üzerine sizin yaptığınız her tesbih sadakadır. Subhanallah demeniz sadakadır. Elhamdülillah demeniz sadakadır. Allahu Ekber demeniz sadakadır. İşte fakir olsak dahi Allah yolunda tasadduk ve infak yapmamıza vesile olacak zikirdir. Zikrin faydelerindendir. Zikrullah kalpteki kasaveti, katılığı götürür ve kalbi rahatlatır. Allahu Teala'dan Allahu Teala'yı zikretmek kalpteki kötü hasleti, yani nefret, kin gibi pis huyları, kötü huyları temizlemeye sebebiyet verir. Aynı zamanda Allahu Teala'nın ve meleklerin de onu zikretmesine vesile olur. Allah Celle Celaluhu zikreden kullarını meleklerine överek anlatır, över. Aynı şekilde hadis-i şerifte اَلَّذ۪ينَ لَا تَزَالُ أَلْزِنَتُهُمْ رَطْبَةً, zikirden dolayı dilleri hiç kuru olmayan kullar cennete güler halde gireceklerdir buyurmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani cennete gülerek girmeye de vesile olur zikretmek. Allahu Teala'nın zikri onun taat-ı ibadetine bizi sevk edecek en büyük vesilelerdendir. Allahu Teala'nın zikri kula bir dinçlik ve kuvvet verir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma annemiz ve Hazreti Ali efendilerimize bunu emretmiştir. Zikir yapmayı emretmiştir. Fatıma anamız bir seferinde Resulullah Efendimizin yanına gelmiştir. Ey ya Resulallah, ey babacığım, Benim bir hizmetçiye ihtiyacım var. Çünkü evin işlerine yetişemiyorum. Eşime olan hizmetimde aksaklıklar oluyor, zorlanıyorum diye söyleyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona ve Hazreti Ali Efendimiz'e yatmadan önce otuz üç kere Subhanallah, otuz üç kere Elhamdülillah ve otuz dört kere Allahu Ekber zikri yapmalarını emir buyurmuştur. Böyle yaparsanız yorgunluğunuz gider ve güçlenirsiniz. İnnehu hayrul lekuma min hadimin. Ve bu zikirler sizin için hizmetçiden, yardımcıdan daha hayırlıdır buyurmuştur. İnne kesrete zikrillahi emanun minen nifak. Zikrin çok olması insanı nifaktan, münafıklıktan emniyete alır. Çünkü münafıklar Allahu Teala'yı çok az zikrederler. İçlerinde, kalplerinde nifak olması sebebiyle Allahu Teala'nın zikrini yapmazlar. Zikir hiçbir şeye benzemeyen bir lezzet verir insanın amellerine. Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zikir meclislerini Riyadul Cennet, cennet bahçeleri diye isimlendirmiştir. Allahu Teala kulu bolluk ve rahatlık vakitlerinde zikrettiği zaman Rabbul Alemin de sıkıntı, darlık ve musibet anlarında ona rahmetiyle muamele eder. İşte Rabbul Alemin'i zikretmenin faziletleri ve faydalarını konuştuk bugün. Kıymetli dostlar, dilimiz döndüğünce Allahu Teala'yı zikretmeyi, anmayı, anlatmaya çalıştık. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin nasihat ve vasiyetlerinden. Allahu Teala razı olsun. Allahu Teala'ya emanet olun.